Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Arçelik'ten almış olduğumuz ızgara ve tost makinesinin tanıtımını ve incelemesini yapacağız. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir kutumuza bakalım özelliklerine, neler varmış. Yüksek aşınma ve çizilme dayanımına sahip döküm armor pişirme yüzeyi sayesinde uzun süre kullanım ömrü sağlıyormuş. Yiyecek kalınlığına göre yükseklik ayarı yapılabilir. Aynı zamanda patentli menteşe yapısı sayesinde ekmeklerinizi falan kızartırsanız eğer kaydırmadan tost yapabilirsiniz. Sıcaklık ayarı sistemi sayesinde de yiyecek işinde var. Hem ızgara ve tost makinesi olarak kullanılıyormuş ürünümüz. Şimdi ürünün açılışını yapalım. Ürün bizi arkadaşlar böyle bir şey bekliyor. Şöyle ben bir yan açayım. Çünkü çıkmıyor. Evet arkadaşlar, çıkardık. Ürünümüzü arkadaşlar güzel bir koruma altına almışlar. Önce korumalarımızı çıkartalım. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Kahve makinesinde olduğu gibi bu da turkuaz renginde. Şimdi bir bakalım neresinde. Buradan açalım. Zaten açıkmış herhalde, açık gibi. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi turkuaz renginde.
Şahane bir şeye benziyor.
Şimdi içini açıyorum. Bir tane kağıt koymuşlar buraya. Ondan sonra bunu da korumalı yapmışlar tabii ki de. Çok güzel düşünmüşler.
Evet arkadaşlar, ızgaralarını çok güzel koruma altına almışlar. Bir bakalım şuradan. Evet arkadaşlar, içine bakalım bir. Isıtıcı şekli bu şekilde arkadaşlar. Korumayı zaten buradan çıkartabiliyorsunuz.
Rezistanslar çok güzelmiş arkadaşlar.
Çok kaliteli malzemeden yapılmış. Gerçekten harika diyebilirim. Tekrardan yerine koyalım bunu. Bir de bu tarafa bakalım arkadaşlar. Burası da aynı şekil.
Wow, çift taraflı rezistanslar harika.
Çok kaliteli malzemeden yapıldığı her türlü belli.
Tostlar, hamburgerler hepsi yapılır.
Kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, hem ızgara oluyor hem de tost makinesi olarak kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ürün yedi kat dayanıklı çelik ızgaradan yapılmış. Çok dayanıklı, çok güzel. Ürünün kalitesi harika. Kapağını kapatalım. Yanlarda, yanlarda bizi ısı derecesi bekliyor arkadaşlar. Isı derece. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada derecelendirme var, numaralı. dört kademeye, dört kademeli oluyor bu. dört kademeye kadar ısı derecesini ayarlayabilirsiniz. Almanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir ürün, kaliteli bir ürün olmuş. Gerçekten hoşuma gitti benim. Hem ızgara hem de tost makinesi olarak çok fonksiyonlu kullanabilirsiniz. Yani hem genişlik olarak açısı güzel, genişliği güzel. İstediğinizi pişirebilirsiniz. Balık olsun, hamburger, tost ve benzeri gibi ekmek kahvaltıda. Çok güzel ısı derecesini ayarlayarak pişirebilirsiniz. Yani afiyetle yiyebilirsiniz. Bu ürünü almanızı hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Çok çok işinizi görecektir. Zaten kullandığınız zaman dayanıklı, dayanıklı olsun, güzel şeyleri olsun, anlayacaksınız hepiniz. Bu ürünleri biz pastoral mutfak seti olarak aldık. dört parça.
Geçenki videomuzda bildiğiniz gibi kahve makinesini tanıt-, tanıtımını yapmıştık. dört tane ürünümüz vardı elimizde. Kahve makinamızın tanıtımını yapmıştık, incelemiştik, test etmiştik. Bugün de Arçelik'in tost makinesini ve ızgara, hem, hem ızgara hem tost makinesini inceledik. Evet arkadaşlar, ürünümüz aynı bu şekilde. Mutfağınızın bir köşesine her türlü çok güzel koyabilirsiniz. Fazla da yer kaplamıyor zaten. Çok güzel duruyor. Ağırlığı arkadaşlar bir bakalım. Ağırlığı çok ağır değil. Normal, normal derecede ağırlığı. Altına falan bakalım.
Yani standart hiç, yani rengi de çok güzel. Mutfakta güzel şık bir görüntü sağlar. Bayanların vazgeçilmez bir rengidir bence.
Güzel bir, bir yere montalama ve ayaklıklar falan yapmışlar. Bunu istediğiniz gibi siz yapabilirsiniz. Bence ürün çok güzel. Herkese tavsiye ederim almanızı.
Videomuz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.